Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde formül bulma problemlerini inceleyeceğiz. Bir bileşiğin formülü bulunurken bileşikte bulunan elementin toplam kütlesinin atom kütlesine bölümü en küçük tam sayı haline getirildiğinde o elementin katsayısını verir. Basit formül arkadaşlar, bir bileşiğin en küçük tam sayılarla ifade edilmiş formülüne basit ya da kaba formülü denir. Şuradaki A ve B sayısını bulmak için arkadaşlar buradaki maddenin kütlesinin atom kütlesine oranına bakacağız. Yani siz burada verilen formülü N eşittir M bölü MA olarak düşüneceksiniz. Örneğimize bakalım. X, A, Y, B bileşiğinin kütlece birleşme oranı X bölü Y 3 bölü 8 olduğuna göre bileşiğin basit formülü nedir? Bakın buradaki 3 ve 8 sadeleştirilmiş hallerdir. Gerçek değerleri değil. Yani 3K, 8K gibi düşünebilirsiniz bunları. Gerekli yerlerde de bu K'yı ekleyerek soruları çözeceğiz. Şimdi X, A yerine arkadaşlar X'in kütlesi 3, mol kütlesi yani atom kütlesi 12 yazdım. Y arkadaşlar 8, mol kütlesi 16'dır. Bunlar da arkadaşlar X 3 bölü 12 sadeleştiriyorum 1 bölü 4. Y'nin de paydasını 4 olacak şekilde sadeleştirirsem ne yapacağım? 4'e böleceğim. 8'i 4'e böldüğümde 2. Bakın paydalar aynı olduktan sonra bunları yazma gereği yok. Sadece pay kısmını yazıyorum. X'e 1, Y'ye 2 denk geldi. O zaman cevabımız X'ye 2 olacaktır. Diğer örneğimize bakalım. X, A, Y, B bileşiği verilmiş. Bunun arkadaşlar %30'u Y, o zaman geriye kalan %70 X'tir. Bakın bu neydi? Kütleydi. Kütlece denmiş ya. Şimdi buradaki A ve B'yi bulmak için ne yapmamız lazım? Bunları MA'larına böleceğiz. Mol kütlelerine. X 56'ymış. 56'ya bölüyorum. Y 16'dır. 16'ya bölüyorum.
Gerekli işlemi sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın şuradan sıfırları sileyim. Burada 7 bölü 16, 56 pardon ne olacaktır? 1 bölü 8 olacaktır. Burada da 3 bölü 16 vardır. Sadeleşmiyor, olduğu gibi yazalım. Az önce dediğim gibi burada paydalarını eşitleyeceğiz. Şurada 8'e 16'dır. O zaman burayı 2, burayı 1 ile eşitledim. X ne olacaktır? 2 olacaktır. Y 3 olacaktır. Cevabımız x2, Y3 olacaktır. Paydalar eşitlendikten sonra paydaları yazmıyoruz arkadaşlar. <coughs> Diğer örneğimizdeyiz. 14 gram A ve 45 gram Y elementlerinin karışımından en fazla 38 gram bileşik elde ediliyor. Buna göre bileşiğin basit formülü nedir? Bakın elimizde A ve Y var. Hangi bileşik oluşacak onu bulacağız. Toplam oluşan bileşik arkadaşlar 38 grammış. Şimdi bu 38 gram oluştuğu zaman 14 gram A, 45 gram Y varmış elimizde. Şimdi burada arkadaşlar 45 gram Y'nin tamamını kullanamam. Çünkü zaten elde edilen bileşik 38 gram. O zaman burada ne yapacağım? A'yı bitireceğim. 14 gram A alırsam Y'nin kaç olması lazım? 38'in 14'ü çıkardık. 24 gram da Y kullanılmalıdır. 45 gramın 24 gramını kullandım. Geriye kalan bizi ilgilendirmiyor bu soruda. O zaman A yazdık, Y yazdık. 14 gram A var, 24 gram da Y. Bunları atom kütlelerine bölüyoruz. 14 bölü 14 oldu. 24 bölü 16 oldu. Sadeleştirirsem burada ne kaldı? 1 kaldı ki 1'i yazmaya arkadaşlar gerek yok. 8'e böldüm 3, 8'e böldüm 2, 3 bölü 2 oldu. Her iki tarafı 2 ile genişletirsem, yani bunu 2 ile çarparsam A 2 olur. 3 bölü 2'yi 2 ile çarparsam Y 3 olur. Cevabımız A2, Y3 olacaktır arkadaşlar. Diğer örneğimize geçtik. Başlangıç miktarları 16'şar gram olan A ve Y elementleri tam verimle tepkimeye girdiğinde 10 gram A elementin arttığı belirleniyor. Şimdi bakın A artı Y yazayım. Her ikisinden de 16'şar gram alınmış. Tam verimle tepkimeye girdiğinde dendiği için tam verimde arkadaşlar maddelerden birini bitirmemiz lazım. Bakın 10 gram A elementi artıyor denmiş. O zaman 16'nın 10'u artıyorsa bunun 6 gramını harcamışız. Y'nin ise tamamını harcamışız. 10 gram A arttığı belirleniyor. 16 gram vardı, 6'sını harcadık. Harcananlar bizi ilgilendiriyor. Y'nin ise tamamını, tam verim dediği için birinin bitmesi gerekiyordu.
Bu kütleydi arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bunları atom kütlelerine bölüyordum. A'yı 12'ye böleceğim. Y'yi de 16'ya böleceğim. Şimdi buradan arkadaşlar 6 bölü 12'den ne oldu? 1 bölü 2 oldu. 16 bölü 16'dan 1 oldu. En küçük tam sayı halinde yazmamız gerekiyordu. Şurayı 2 ile çarparsak 1 kalır. 2 ile çarparsak 2 kalır arkadaşlar. Ki bir formülde birler yazılmayacağı için cevabımız A'ya 2 olacaktır. Testimize geçiyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. X ve Y azalmış, yani tepkimeye girmişler. Bakın tepkime sonunda 20 gram X 14 gram Y kalmış. Bizi harcananlar ilgilendiriyor. X ve Y'yi yazdım. 40 gram X vardı, 20 gram kalmış. Aradaki fark 20 gramı harcanmış. Y'ye bakıyorum, 20 gram iken 14 gram kalmış. Aradaki fark 6 gram harcanmış. Bunlara arkadaşlar neden sormuşlar? Elementlerin kütlece birleşme oranları. 20 bölü ne olacaktır? Mx bölü My eşittir 20 bölü 6, o da 10 bölü 3 olacaktır. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuzdayız. 16 gram hidrojenin tamamı bir miktar karbonla birleşerek 64 gram bileşik oluşturmaktadır. Buna göre bileşikteki karbonun kütlece yüzdesi kaçtır? Şimdi elimizde arkadaşlar karbon ve hidrojen bileşik oluşturmuşlar. Oluşan bileşik 64 grammış. 64 gram. Bunun 16 gramı hidrojenmiş. 16 gram. O zaman 64'ten 16'yı çıkardığımızda 48 gram ne var elimizde? Karbon vardır. Yüzdesi istenmiş. 64'ün 48'i karbon ise yüzde kaç diye işlemimizi yapıyoruz. Burada arkadaşlar her iki tarafı 16'ya bölersek 16'ya böldüm 4, pardon 4, 16'ya böldüm 3. 4'te 3'ü yani ne olacaktır? Yüzde 75'i olacaktır. Üçüncü sorudayız. Yukarıda sabit oranlar kanunu ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur denmiş. Birinci öncülümüz, bileşiği oluşturan elementler kütlece değişmeyen bir oranda birleşirler. Bu doğru bir ifadeydi. İkinci öncülümüz, bileşiği oluşturan elementler arasındaki kütlece birleşme oranı değişirse aynı elementlerle farklı bileşikler oluşturur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Aynı elementten oluşan farklı formüle sahip bileşiklerdeki elementlerin kütlece yüzdeleri aynıdır denmiş. Yanlış bir ifadedir. Cevabımız C şıkkı.
Dördüncü sorudayız. X ve Y elementlerinin oluşturduğu bir bileşikte X kütlesinin Y kütlesine oranı 3/8. Yani X artı Y'den XY'yi oluşturmuşum. 3'e 8 oranda birleşmiş. Oluşan bileşik 11 gram olacaktır. 66 gram bileşik elde edilmiş denmiş. Kaç katıdır? 6 katı değil mi? O zaman bunların her birinin 6 katını alıyoruz. 6 kere 3 18, 6 kere 8 48 gram edecektir. O zaman cevabımız ne olacaktır? 18'e 48 D şıkkı. Beşinci sorudayız. 21 gram X ile 21 gram Y'nin tam verimle, yani bu maddelerden birini bitireceğiz. Sırasında X maddesinin tamamı harcanıyor. Yani X'ten 21 gram harcadım. Y'den 14 gram arttığına göre 21'den 14'ü çıkardığımız zaman arkadaşlar ne olacaktır? 7 gram Y maddesi demek ki harcanmış. Bu tepkimede oluşan bileşik kaç gramdır? 21, 7 daha 28 gram. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Altıncı soruya geçtik. Eşit kütlelerdeki kalsiyum ve brom elementlerinin kütlece tepkimesinin, elementlerin tepkimesine en fazla 30 gram kalsiyum bromür bileşiği oluşmaktadır. Kalsiyum artı brom arkadaşlar kalsiyum bromürü oluşturdu. Bunun ağırlığı 40 gram, brom 82 brom var. Burada 2 mol ne edecek? 160. Toplamı 200 gram edecektir. Eşit kütlelerde tepkimeye girmişler. 30 gram bileşik oluşmuş arkadaşlar. 30 gram. Şimdi bakın 200'e 40, 5'te 1'i kadardır. 30'u 5'e böldüğümüzde demek ki 6 gram kalsiyum, 30'dan 6'yı çıkardık. 24 gram brom harcamışız demektir. Şimdi arkadaşlar burada eşit kütle verilmişti hatırlarsanız. Eşit kütle dendiği zaman büyük olana göre işlem yapıyorduk. 24'e 6'dır. İkisini de 24 alıyorum. O zaman ne oldu? Şurası bitecek. Şuradan 24'ten 6'yı çıkardık. 18 gram kalsiyum artacaktı. Artan madde olmaması için hangi maddeden en az kaç gram eklenmelidir? Bakın harcananlarda 6'ya 24 harcanmış ya. Kaç katı kadar harcanmış? 4 katı değil mi? Yani 6 gram kalsiyumun harcanması için 24 gram brom lazım. Bizde artanan 18 gramdı. 18 gram olduğu için ne olacaktır? 3 katıdır. 3 katını aldığım zaman demek ki 72 gram brom eklenmeli diyoruz arkadaşlar. Eklenmeli. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Test 4 birinci sorudayız. X ve Y iki elementlerinin kütlece birleşme oranı 1'e 3 verilmiş arkadaşlar. Buna göre eşit kütlelerde alınan X ve Y'den en fazla 20 gram bileşik oluşurken hangi elementten kaç gram artar? Şimdi X artı Y diyorum, bileşik oluştu. Birleşme oranı 1'e 3'tür. 1 gram X ile 3 gram Y birleşirse 4 gram bileşik oluşacak. 20 gram bileşik oluşur denmişler. 20 gram kaç katıdır? 5 katı değil mi? O zaman 5 grama 15 gram harcanmalıdır. Eşit kütle ifadesini görüyoruz yine. O zaman elimizde harcananlardan büyük olana göre işlem yapıyorduk. 15'e 15. 15'in tamamı harcandı. 15'in 5'i harcandı. 10 gram X ne oldu? Arttı. Hangi elementten kaç gram artar denmiş? Cevabımız C şıkkı. İkinci sorudayız. X2Y bileşiğinde X'in Y'ye oranı 3/4'tür. Bakın X2Y'de oran neymiş? 3'e 4. Yani şu 2x'in tamamı 3 gram, Y'nin tamamı 4 gram. Burada X3Y2 bileşiği oluşmuş. Formül değişmiş arkadaşlar. O zaman şurada X3, Y2 yazayım. 2 tane X3 ise arkadaşlar, bakın 2x eşittir 3 ise o zaman 1x 1,5 olacaktır. Burada 3x var. 3 tane 1,5, 4,5 gram harcanacaktır x'ten. Y ise bir tanesi 4 grammış. O zaman burada 2 var. 8 gram olacaktır. Demek ki buradan 12,5 gram bileşik oluşacaktır. Bizden istenen şey arkadaşlar kütlece birleşme oranı 4,5'un 8'e oranı. Mx bölü My 4,5 bölü 8. Şimdi bunları tam sayıya dönüştürmeliyiz. 2 ile çarptım 9, 2 ile çarparsam 16 olacak. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü örnekteyiz. XY2 bileşiğinin kütlece %25'i X'tir denmiş arkadaşlar. %25'i. X, Y2'yi yazdım. X, Y2 yazdım. %25'i X ise %75'i Y'dir. Bunları topladım. 100 gram oldu. %25'e 75. Şimdi arkadaşlar 15 gram X, 12 gram Y verilmiş. Bunları sadeleştirirsem işim daha kolaylaşacaktır. Ne yapacağım? 25'e 75, 1'e 3 oranıdır değil mi? 1'e 3 oranını yazdım. 15'e 12 denmiş. 15'e 12. Bunlardan birini bitireceğiz. Şu 12'yi bitirirsem arkadaşlar kaç katını almışım? 4 katını almışım y'nin. Demek ki bunun da 4 katını alacağım. 4 olacaktır.
Artan madde 15'ten 4'ü çıkardık. 11 gram X arttı arkadaşlar. Demişler ki artan madde olmaması için hangi elementten kaç gram daha eklenmelidir? X arttığına göre Y eklemeliyiz. Oranımız neydi? 1'e 3'tü değil mi? 1'e 3. O zaman 11'e karşılık ne kadar olacaktır? 11 katıdır. 11 katını alırsam 33 gram Y eklenmelidir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdayız. 34 gram X2Y3 bileşiğinin 16 gramı Y'dir. Şimdi formül değişmemiş zaten, oran bakacağız. X2 Y3. 34 gramın 16 gramı Y ise geriye kalan 18 gramı da arkadaşlar X'tir. Buna göre X2Y3 bileşiğini oluşturmak için 180 gram X elementi denmiş. Kaç katı? 10 katı. Demek ki 160 gram da ne lazım bana? Y lazımdır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Beşinci sorudayız. X2Y6 bileşiğinin kütlece birleşme oranı 4'tür. Yani bu nedir? 4'e 1 oranında alınmış demektir. X2Y6 şurası 4 gramken burası 1 gramdır arkadaşlar. Eşit kütlelerde denmiş. O zaman büyük olana göre alıyorduk. 4 grama 1 gramdır. Kütlesi büyük olana göre aldık. 4 grama 4 gram aldık. Şu bitti, sıfırlandı. Bunun ne oldu? 3 gram Y arttı diyoruz. Hangi elementin kütlece yüzde kaçı artar? 4 gram Y'nin 3 gramı arttığına göre yüzde kaçı artacaktır? 4'te 3 %75 olacaktır arkadaşlar. Son sorumuzdayız. X ve Y elementlerini oluşturduğu X2, Y3 bileşiğinde X'in Y'ye oranı 7/2'dir. Şimdi bakın arkadaşlar, iki tane formülümüz var. Bunları yan yana yazıyorum. Buradaki oran 7'ye 12'ymiş. Şimdi iki tane X 7'dir. Burada 1X var. Ne olacaktır? 3,5 olacaktır. 2x 7 ise 1 3,5. 3y 12'dir. O zaman buradan 1y ne olacak? 4 çıkacak. Şurada yerine yazarsam 8 olacak. 3,5'a 8 bu bir tam sayı değil arkadaşlar, 3,5. O zaman bunu ne yapayım? 2 ile genişleteyim. Yani 7'ye 16 aldığımı düşünüyorum. 14 gram X ile yeterince Y tam verimli tepkimeye girerse kaç gram bileşik oluşur denmiş. 7, 6, 16'dan ne edecek? 23 gram. Burayı 14 gram almam istenmiş. 2 katıdır. 2 katı ne olacaktır? 46 gram sonucuna ulaşacağız. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.